Tartma. Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde tartma konusunu, kütle ölçüm araçlarından örnekleri, nesnelerin kütlelerini karşılaştırmayı öğreneceğiz. Tartma. Günlük hayatımızda pazar, market gibi yerlerden aldığımız meyve sebzelerin, fasulye, pirinç gibi bakliyatların miktarını belirlemek için tartma işlemi yaparız. Tartma, nesnelerin kütlesini ölçmek için çeşitli ölçme araçlarıyla yapılan işlemdir. Tartma sonucunu söylerken tartma birimi olan kilogramı kullanırız. Örneğin manavdan üç kilogram domates aldım gibi. Kilogramı kısaca K G sembolü ile gösteriyoruz. Şimdi tartma yaptığımız araçlarımızı inceleyelim. İlk olarak eşit kollu terazimiz var. Görselde gördüğünüz bir eşit kollu terazidir. Eşit kollu terazinin bir kefesine tartmak istediğimiz ürünü, diğerine belirli kilogramdaki bir ağırlığı koyarız. Terazinin kolları ancak iki tarafta aynı kütleye sahipse eşitlenir. Kolları eşitlendiği zaman tartma işlemini gerçekleştirmiş oluruz. Koyduğumuz ürünün koyduğumuz ağırlıkla aynı kilograma sahip olduğunu söyleriz. Eşit kollu terazi ile ölçümü bir örnek üzerinden inceleyelim. Görselde gördüğümüz eşit kollu terazinin bir kefesinde elmalar, bir kefesinde üzerinde bir K G yazan bir kilogramlık bir ağırlık var. Kefeler dengede olduğu için elmalarla karşıdaki ağırlığın eşit olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu elmalar bir kilogramdır diyoruz. Tartma işlemi yaptığımız bir diğer araç da elektronik terazidir. Elektronik terazide terazinin üzerine koyduğumuz ürünün ölçüsü elektronik ekranda sayılar ile belirtilir. Görselde görmüş olduğunuz elektronik terazinin üst kısmında ürünlerin koyulması için bir tabaka vardır. Ürünü buraya yerleştirdiğimiz zaman hemen altındaki ekranda veya üst kısmındaki ekranda sayılar ile kilogram olarak ölçüsü belirtilir. Örnek üzerinden elektronik terazi ile ölçümü inceleyelim. Görselde bir tane elektronik terazi var. Üzerindeki tabakaya elmalar yerleştirilmiş. Elmaların kütlesi de terazinin üzerindeki ekranda belirmiş. bir K G yazıyor. Yani ölçtüğümüz elmaların kütlesi bir kilogramdır. Baskül ile ölçüm. Baskül birçoğumuzun evinde bulunan çok çeşitli şekillerde karşılaştığımız kütle ölçüm aracıdır. Baskülün üzerine basarak ekranda yazan sayılarla kendi kütlemizi öğrenebiliriz. Ekranda yazan sayılar da bize kütlemizi kilogram cinsinden belirtir.
Şimdi de nesnelerin kütlelerini karşılaştırmayı öğrenelim. Bir örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Görselde görmüş olduğunuz portakallar ve elmaların kütle ölçümleri yapılmış. Portakallar on iki kilogram, elmalar on kilogram olarak belirlenmiştir. on iki ondan büyük bir sayıdır. Bu durumda portakalların kütlesi elmaların kütlesinden daha çoktur. Bunu iki şekilde ifade edebiliriz. Portakallar elmalardan ağırdır diyebiliriz ya da elmaların kütlesi daha az olduğu için elmalar portakallardan hafiftir deriz. Diğer bir örneğimizi inceleyelim. Cemre ile Efe evlerindeki baskül ile tartılmışlar ve kütlelerini belirlemişlerdir. Cemre'nin kütlesi yirmi altı kilogram, Efe'nin kütlesi otuz iki kilogramdır. otuz iki sayısı yirmi altıdan büyüktür. Bu durumda Efe Cemre'den ağırdır diyebiliriz ya da Cemre Efe'den hafiftir şeklinde ifade edebiliriz. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.